Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Nail eniştem yine iş başında, hiç duramıyor.
Evet değerli dostlar, ben kurbancı Nail oldum. Kasap Nail oldum.
Evet. Her işe giriyor, Allah razı olsun.
Bugün ee, babam ve Hasan İstanbul'dalar.
Evet.
Hasan enişte Ömer'in akikesinde sana zahmet kesiver dedi.
Evet.
Koyunlar satıldı biliyorsunuz. Bu tek kaldı evde. Birkaç da benim orada. Bunu ayırmıştık Ömer için. Ee, değerli dostlar. Şimdi üç ayağını bağladık.
Ömer'imizin akika kurbanı.
Bir ayağını çözdük ki kanı çıksın. O şekilde kurbanımızı inşallah biraz sonra keseceğiz. Ömer'imizi Allah kazadan beladan korusun diye.
Amin. Cümlemizin evlatlarından benim evlatlarımı da esirgesin Rabbim.
Vallahi değerli dostlar, işte durum böyle. Buradaki üçüncü kurbanım.
Evet. <laughs> Nasıl gidiyor işlerin işte?
Şimdi bu işleri ben devraldım. Vallahi işler iyi ya, ben çabuk hallediyorum.
Değil mi? Çeviksin maşallah.
Geçen sefer araba anahtarını götürmüş Hasan, biraz sıkıntılı oldu. Ama bu sefer araba anahtarını yolda yine bıraktırdık.
Evet, bugün var.
Değerli dostlar, buradan Hasan'a da sesleniyorum.
Cansu yine bulursa Cansu.
Sabah ben koydum ya.
Söylememe, söylememe rağmen yine anahtarı götürüyormuş.
He.
Bir arkadaşa bırakmış, gittim oradan aldım araba anahtarını.
He, unutmuşmuş yine.
O zaman değerli dostlar, lafın uzun da uzatmaya gerek yok. Kurbanımızı keselim.
Evet.
Siz de dualarınızı edin.
Rabbim kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin. Ömer'imizi Allah kazadan, beladan, vatana, millete, annesine, babasına hayırlı bir evlat eylesin.
Amin.
O zaman ya Allah ya Bismillah diyelim.
İnşallah. Hadi bakalım o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kesilen yeri çekmiyorum. Şöyle çekeyim işte ben seni.
Elhamdülillah.
Canlar.
Evet değerli dostlar, kurbanımızı kestik. Kurbanımız hak yoluna gitti inşallah. Biraz sonra asacağız. Ben yüzeceğim, Derman'la Cansu da kerme doldurmaya devam edecekler.
Aynen.
Biz de annemle bunu halledeceğiz. Sonra motosikletten dağıtacağız.
He.
Hayır yerini bulacak değerli dostlar.
İnşallah. Yiyenlere de afiyet şifa olsun.
Aynen. Hadi bakalım gençler, ip getirin.
Evet canlar, eniştemle buraya astık.
Olmuyor mu buna?
Derman ablam, eniştem, ben.
Bayağı zorlandık.
Bayağı zorlandık maşallah, bayağı da
Etliymiş maşallah.
etliymişmiş.
Eti de derisine yapışmış. Hayvan etini daha yeni alıyormuşmuş.
He.
Yazık.
Kelleyi de gidiyor oğlum.
Hani yatıyor?
Ya oradan doldur.
Kestik vallahi, ben acıdım keserken de eniştem niye yazık diyorsun diyor da acıdım yine de.
Yazık mazık değil bu.
Bunlar şey ya, zaten Rabbim bu yüzden yaratmış hani hayvanları.
Vazife, vazife.
Ne elması? Şarj makinemi de getirmiş istersen. Valla siz sandalyenin üstüne sofran da var kızım, onu da götür. Bir biber kurutup kıyar. Yok onu kuruttu biberim de şey
Kovayla da bıçaklarını temizlemek için su dolduruyor.
Değerli dostlar, bu kurbanı birkaç kişi geçen yazmış.
inşallah gelin.
Ters atacaksın ayaklarından diye. O zaman karnını nasıl çıkartacaklar?
Kuyruğu üstünüze yüklenir.
Bir de böyle iki kaburganın arasına girer o zaman karnını nasıl çıkartacağız o zaman?
Aynen.
Bilmiyorum, ben böyle gördüm. Böyle yapıyorum.
Böyle böyle.
Demek ki daha farklı teknikleri de var.
Ee.
Bence de böyle mantıklı. Çünkü öyle kuyruğu üstüne gelecek. Bilmem ne olacak. Görüyorsunuz eniştemin sistemi de bu.
Öyle iyi, Nail'in yoğurt da iyi.
El ayağı yıkıyor.
Ondan öyle nasıl olacak onun bacak?
Evet canlar, eniştem itinayla işine devam ediyor. Orada maden ne arıyorsun enişte, ne örüyorsun?
Aynen Cansu.
<laughs> Şöyle de kahve yaptım. Eniştemin kan şekerleri düşmüş.
Evet vallahi Cansu neler getirmiş neler.
Gördüğünüz gibi. Hemen halinden anlarım bu adamın. Şöyle tatlımız var. Bunu Elmas ablamın takipçileri getirmiş. Bu da bize nasip oldu. Giderken götürmemiş. Siz yiyin demiş.
Yarın onu da getirdiler.
Yo, bunu ona getirmişlermişmiş. Onlar da buraya gelmiş izleyiciler.
Top ciğeri temiz.
Nasıl bembeyaz ya.
He.
Kalbi.
Püf, kokusunu da hiç sevmiyorum işte.
Yoruldum Nail.
Derdin, derdin neydi?
Sürmedim daha. Süreceğim.
Yoğurt sürdün geldin sandım.
Ana.
O ne kız?
Krem. Kremini sür diyor ya. <laughs> Ben de Cansu kremini sür dedi.
Sür, sür, kremini sür.
Ben de kremimi sürdüm.
Alnına da yap ha. Bunu senden,
Dalak.
Yani elimiz yüzümüz.
bunu senden bacı kardeş yapalım.
Dalağı değerli dostlar görüyorsunuz. Dalağını da çıkarttı.
Allah sizi.
Kırmayın, kırmadan getirin. Bak hele şunları, ebesi.
Aman yumurtacılar.
Eben pek sever onları, eben.
Bak altı tane.
Hasip eben pek sever bak.
Hasbebenize gösterin. Yarın haşlayalım da yiyelim.
Falan kuzu onlar bak bak bak, ebesi bak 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 bak.
Ee,
Başka yok muydu?
Benimkini görürse ebem hindi on beşine var herhalde.
Allah, siz buldunuz gelin.
Bir
Sizi yerim ben.
daha yumurtam ne var canım istemiyor.
on beş. Ha derman bu koyur gelen neşim.
Diğer dalağı.
He, hiç almaz.
Mantar getirmişsin elmas, onu pişir bağırmaya varınca.
O yer yavaş yavaş içine.
Yarın bir gelince.
Ne diyor Hasbe?
Yumurta Evet.
Kim mantar getirmiş?
Ne istiyorsun?
Elmas mantar getirmiş, kim pişireceğiz?
Ben bir şey bile bir. Ha, sana mı?
Halam da almış da sana verdim ya yemedik de.
Sana mı getirmiş ha?
Evet. Şöyle var öyle satın almış yere, satın alma mantar.
He.
Pişirim dedi, ben minci canım istemiyor.
Değerli dostlar ciğeri de gayet temiz. Şimdi leğenin içinde şu ödünü alacağım.
Bu yana getirme Nail'im.
Ödünü sakın patlatmayın işte.
He, şu şey var.
Tatlının içine, kahvenin içine.
Çay Venüs.
Artık bir bıraksan da istek diyorum buz olmadan, biliyor musun?
Ama bunları yapmam lazım ki.
Dursun bağım iki dakika hemen içen. Sorsa da da olmaz.
Nail bir yine mi almayacaksın etten?
Anne tutar mısın?
Oram, ama çay içecek Nail. Ama kanım şu elimde.
Ama bunu tutman lazım. Ödüne uğraşıyorum şu an.
Elim, elim.
Ödüğüne.
Sıfırma ödünü.
<laughs> Ödü patlarsa ana patlattın işte.
Patlamadım. Uçundan akıyor. Borusundan akıyor.
Ha iyi. O zaman ciğer zehir gibi yapıyor değil mi o?
Şunu tut anne.
Koyunun ödü. Olsun bağlım.
Etmediği gözüm düşerdi de hiç canım istemiyor.
Tut şurayı.
Nasıl severdim nasıl?
Duydun mu?
He.
Gel oğlum.
Allah'ın birbirlerini yiller ona.
Öt deyince aklıma getirdim Cansu. Babanın kanser, kankası dedi ya.
He.
Ne ölmüş?
Ona da kondu diye aklıma yine getirdi Cansu, unuttuydum.
Kimmiş babasının kankası?
Şey ödümüz var ya.
Hı, fırtına da oradan fıttıracak.
Şu paketçi var ya.
Kim götüreceğim size?
Kadın.
Evet canlar. Eniştem temizledi şöyle için dışını.
Kaçın Sonra.
El arabamıza, buraya da leğenimize de etlerimizi.
Ben şimdi poşet oturuyor.
İçinde görüyorsunuz tertemiz. Temizlemiş.
Bilmiyorum.
Kasap gibi adamsın ha.
Kasap maşallah.
Maşallah diyeyim. Elini ayağını kestirim.
Değerli dostlar, karnını öyle çıkartamazsın diyenler vardı.
Evet canlar, eniştem şimdi bunu parçalayacak. Biz kerme doldurmaya gidiyor. Dağıtımını çekmezdik herhalde değil mi enişte?
O zamana gelirse çekeriz.
Öyle mi? Hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Annemden komut bekledim. <laughs> Başladım size için.
Başla demedim ama.
Bugün teyzeme geldik canlarım. Abim aşağıda bekliyor. Gideceğiz. Ben son anda öyle bir ev turu yapmak istedim. Sadece iki üç dakikalık. Hemen çekim kapatın diye. Teyzemin evine geldik. Eslem'imin eli yaralanmış. Hem de teyzem evine geçmişti. Gelememiştik. Ee, bugün buraya, buraya nasipmiş geldik.
Evi hayırlı olsun ha.
Sizlere evet hayırlı olsun ha. Rabbim ağız tadıyla otursun inşallah teyzem de. O zaman ben sizlere şöyle hemen hızlıca evleri göstereyim. Sonra gidelim. Evet canlarım, şöyle girişten başlıyoruz. Abim hemen gel diye çabalıyor. Şöyle bura çocukların yatak odası. Üç tane kızı var teyzemin gördüğünüz gibi. Ana ceketimiz de burada kalmış. İyi ki de gelmişiz. Şöyle dolapları. Hinciye kadar neredeymiş diyor abim. Tabii ki de duyuyorum. <laughs> Ama hemen çekeyim gideyim diye. Gördüğünüz gibi canlarım. Şöyle de bir halı sermiş canım teyzem. İnşallah güle güle oturur. Biz buraları dağıttık bayağı. Kusurumuza bakmayın. Şöyle. Şöyle bir kemer yapmışlar buraya. Gördüğünüz gibi. Buranın içi de şöyle dolabını yaptırmış. Canım teyzem benim zorluklarla geçti. İnşallah ağız tadıyla oturur banyosu. Şöyle gördüğünüz gibi. Makinesini de buraya koymuş teyzem. Şöyle hemen hızlı hızlı bir. Burada da şöyle görüyorsunuz. Biz burayı bayağı dağıttık canlarım. Ee, biz burada oturduk çünkü çocuklar falan oyuncak oynadı. Şöyle
Sağ ol.
görüyorsunuz. Burada da televizyon çalışıyor. Teyzemin aloe verasına bakın bir de.
Sen de sağ ol.
Görüyorsunuz.
Kardeşimin hayatını kurtardın. Ne o? Arkadaş olmaya çalışmalar falan.
Annemgilin en küçük bacısı canlarım.
Hayırdır?
Benim teyzuşum. Bal teyzuşum. İnanın ki e, annemin bacısı.
Yok yok. Sen üzüldün herhalde.
Bize de sanki bacı gibi, aramızda fazla bir yaş farkı yok.
Kafanda acıklı bir hikaye oluşturdun.
Aşkım, senin elin mi yaralandı? Sana geçmiş olsun çiçeğim. <laughs> Yüzü de yanmıştı arkadaşlar. Ne gelirse çiçeğimin başına geliyor. Şurası da teyzemin yatak odası. Burayı gösterme gereği duymuyorum. Şöyle. Ama maşallah bu odası da bayağı güzel ve büyük. Şöyle. Bir de mutfağı var şöyle canlarım. Görüyorsunuz. Orada balkonu. Balkonu sonradan yaptırmışlar. Mutfak dolapları teyzemin. Bizim içtiğimiz çaylar, kahveler, bardaklar orada. Şöyle de sarı kızımızı bugün Fatoş'umla sağdık. İneğimizin sütünü teyzeme getirdim. Şöyle. Gördüğünüz gibi canlarım. Bu da böyle hızlı hızlı bir şey olsun. Ev turu olsun sizlere. Bir de hemen saniyelik balkon göstereceğim. <laughs> Abim streslenmeden. Şöyle balkonumuzda ufak tefek ama ileride böyle kiler gibi bir şey yapmayı bence güzel olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle burada da güzel bir penceresi varmış teyzemin, büyük. Evi güzel aydınlık olur. Alt katta oturuyordu normalde. Aşağıda bir göz odası vardı. Orada kalıyordu. Şimdi buraya çıktı. Allah'ım ağız tadıyla otursun. Şurası da bahçesi aslında ama hiçbir şey görünmüyor. Kabaklar, salatalıklar, domatesler, biberler. Teyzemin mahallesi.